Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, çok basit bir tatlı atıştırmalık tarifi paylaşacağım. Canınız tatlı bir şey çektiğinde çok kısa sürede yapabileceğiniz, çok az malzeme ile yapılabilen bir tarif. Bunun için gerekli olan malzememiz bir paket bisküvi. Yani bu fark etmez, burçak bisküvi olabilir, pötibör bisküvi olabilir, evinizde ne varsa. Vişne suyu, şeker, toz şeker. Ben çok az da gıda boyası kullanmak istiyorum. Tercihe bağlı, isterseniz kullanmak zorunda değilsiniz. Vişne suyumuzu yavaş yavaş bisküvimize ekliyoruz. Koyu bir macun kıvamına gelmesini sağlıyoruz. Dış malzememiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi küçük bir parça alıyoruz. Ortasına fındık koyup yuvarlıyoruz ve toz şekere buluyoruz.
Yapmış olduğumuz kurabiyeleri iki tanesini şöyle, varsa evimizde kiraz sapı yoksa maydanoz sapı, elimizdeki olan malzemeyle şöyle saplarını yapıyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.